Kapanışı yapmak üzere e, Türkiye EKMUD Derneği e, Erişkin Bağışıklama e, Çalışma Grubu Başkanı, e, eski başkanımız, yeni başkanımız, aslında çok değer verdiğimiz hocamız Profesör Doktor İftihar Köksal'ı kapanış konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum. Buyurun hocam.
Ben tüm panelistlere teşekkür ederim öncelikle. Ee, gerçekten bilmiyorum sorularınıza cevap aldınız mı? İlk gün inşallah e, umduğunuz gibi bir toplantı olur, bir akademi olur e, temennisinde bulunmuştum. Biz çok keyifliyiz e, çünkü dolu dolu son ana kadar dolu dolu e, bir adeta kongre havasında e, bir akademi oldu. Onun için ben başta konuşmacılar, oturum başkanları olmak üzere bütün aşı gönüllülerine, bütün katılımcılara teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca bu toplantıyı birlikte yaptığımız e, Sağlık Bakanlığı başta olmak üzere e, tüm derneklere tek tek e, katılımcıların şahsında tüm derneklere, dernek başkanlarına, yönetim kurullarına, aramızda olan başkanlara, kendi nezdlerinde derneklerine teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki bütün panellerde, bütün konuşmalarda söylendiği gibi bu iş birlikte olabilecek bir şey. Hepimiz farkındayız. Bunun da burada farkına vardık. Güzel bir işbirliği olduğunun e, farkına vardık. E, bu işbirliği umarım erişkin bağışıklamada e, çocuklarda sağladığımız, pediatrik yaş grubu bağışıklamasında sağladığımız başarıyı elde edebiliriz. E, ve bize o kadar çok talep geldi ki bir dahaki toplantı ne zaman diye, biz şimdiden bir dahaki toplantıyı ne zaman yapalım diye tarih arayışına girdik. Umarım önümüzdeki yıl yine aynı zamanlarda ikinci akademiyi yine hep birlikte yapma şansımız olur. Bölgelerde toplantı planlıyor musunuz diye bize geri dönüşler oldu. E, bu da olabilir. Yine bizim birlikte olduğumuz, paydaşımız olan derneklerle konuşarak bununla ilgili de bir plan, bir program yaparız. Yeter ki erişkin bağışıklamayı ülkemizde olması gereken yere taşıyalım. Bu iş tek başımıza hiçbirimizin değil, hep birlikte kotaracağımız bir iş. Ee, ben izninizle bir de işin görünmez kahramanına teşekkür etmek istiyorum. Derneğimizin genel sekreteri sevgili Serap e, bu işte çok emek harcadı. Ben onun için hepinizden bir alkış rica ediyorum. Kendisi bana <laughs> kızacak, çok mütevazi ama gerçekten e, çok destek verdi. E, ben de teşekkür etmek istiyorum kendisine. E, hepinize iyi gidecek olanlara iyi yolculuklar diliyorum. Hafta sonunuzu bizimle geçirdiniz. Ee, başarılar, iyi çalışmalar dileyerek e, akademiyi bitirmek istiyorum. Çok teşekkür ederiz.